Az sonra Aç Gözlüler. İşte Sine beşte Mart ayı. Jimmy Hollywood. Yönetmen Barry Levinson'dan Hollywood'a eleştirel bir bakış. The Paper, Gazete, Michael Keaton, Glenn Close ve Marisa Tomei. Ünlü bir gazetede ilginç bir yirmi dört saat. Milk Money, Küçük Zampara, ergenlik çağındaki bir çocuğun ilk keşifleriyle romantik bir komedi. Undercover Blues, Casus ve Çocuk Bezi. Eski iki casus, küçük çocuklarıyla kaçakçıların peşinde. Unforgiven, Affedilmeyen, Clint Eastwood'dan dev oyuncularıyla dört Oscar'lı bir western. Sinema severler, Mart ayında yine Sine beştesiniz.
Sine beşten apartman ve sitelere çok özel koşullarla abonelik imkanı. Apartman ya da sitenizi bu imkandan mahrum etmeyin. Hemen arayın. Bilgi için sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş.
Aboneliği Şubat sonu biteceklere, yirmi dokuz Şubat'a kadar ödeme yapanlara on iki ay abonelik peşin on dört milyon dört yüz elli bin lira, altı ay abonelik peşin dokuz milyon beş yüz bin lira. Dilerseniz beş taksit ayda dört milyon lira ya da on taksit iki milyon lira ödeyebilirsiniz. Unutmayın, yirmi dokuz Şubat'a kadar yenilemenizi yaptırın, karlı çıkın.
Danışmanlığını ve sunuculuğunu Yonca Ebu Ziya'nın yaptığı Moda doksan altı yine renkli, yine farklı, yine dop dolu. En çarpıcı defileler, top mankenler, modayı yaratanlar, star konuklar ve daha neler neler. Hepsi Pazar on ikide ve Salı yirmide Moda doksan altıda. Modanın özgür serüveni Moda doksan altıda sizi bekliyor.
Değerli abonelerimiz, yenileme işlemlerinizi lütfen zamanında yapınız. Aksi takdirde yayınlarınız kesilecektir. Bilgi için sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş.
In anticipation of incarceration.
Geena Davis, Andy Garcia ve Oscar'lı usta aktör Dustin Hoffman bütün yeteneklerini sergiliyor. Zoraki kahraman. Bir uçak kazasında yolcuları o kurtardı ama her yerde başka bir adamın ismi geçiyor. Zoraki kahraman bu akşam Sine beşte.
Watch my shoes.
Video kulüplerin dikkatine, Sine beşten kaydedip çoğalttığı sinema filmlerini işletmekte olduğu video kulübünde müşterilerine satan veya kiralayan İstanbul Gültepe'deki video kulübü sahibine Şişli üçüncü Sulh Ceza Mahkemesi'nce Sinema Video Müzik Eserleri Kanunu uyarınca yüz otuz beş milyon lira ağır para cezası verilerek suça konu yedi video, bir audio cihazıyla dokuz yüz elli adet video kasete el konulmuştur. Bilgi için sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş.